Oğlum sana ne oldu ya? Sen sığır mısın? He? Hayır oğlum. Hayır. Yiğido. Sakin ol ya. Sen böyle bir şey değilsin ya. Sen böyle bir insan olamazsın Yiğido. Niye böyle yapıyorsun? Arkadaşlar Erkan abinin yanındayız. Gel oğlum. Gel, tamam gel. Gel Yiğido. Ananı. Yiğido gel oğlum gel. Hayır tamam. Sakin. Sakin. Şşt, hayır oğlum. Yola gelecek gibi gözükmüyor. Bu yola gelecek gibi gözükmüyor. Bunu biz daha sevemeyiz.
Yok lanet iyi oldu.
Buraya da koyduğundan abi hepten vahşi oldu ya.
He, aynen. İnsan görmüyor ya. Zaten bizim mahallede çok insan yok.
Tavuklarda yumurta var mı abi? Biraz yumurta. Ha burada ne var?
Oraya keçi koyacağım bir tane.
Keçi mi?
He, otlar hep sürüyor etraf.
Oo.
Boştu boş.
Tavuk yeriydi burası ama keçi koyacağım buraya.
He. Tavuk da oraya beğenmedi. Sevdiler oraya. Aynen öyle. Bakayım yaptım gitti. Ya oraya
Oo, yumurta yapıyor orada. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Oo, yem de var.
Yok tamam. Burası
Emize, tavuklarla anlaşabiliyor musun? He? Anlaşabiliyor musun tavuklarla he? He Emize? Anlaşabiliyor musun lan? Hı. Görüşürüz, sağ ol kardeşim. Allah'a emanet. Eyvallah. Emize şu an tavukların sayısını sayıyor. Tavuklara çobanlık yapıyor burada. Baksana ya. Kral ya. Erkan abi arkadaşlar burada yaşıyor. Tek başına. Şimdi onu ziyarete geldik. Tek başına burada yaşıyor artık. Doğada yaşam. Erkan Yıldırım doğada yaşam. Tavukları var. Yumurta yiyor her gün. Şimdi keçi alacakmış. Keçi sütü. Yoğurdunu kaymağını yapıp yiyecek. Kimseyle işi yok. Ama bu Yiğido Hayvan oğlu hayvan. Ne yapıyorsun lan? Aklım aldı ya. Oğlum manyak mısın ya? Az kalsın dalıyordu bana ya. Oğlum sen manyak mısın? Al bakalım. Hani Yiğido? Hani uşağım? Gel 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 gel. Gel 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 tamam gel. Gel seveyim seni gel. Gel seveyim seni gel. Hadi gel. Hadi Yiğido gel. Aferin uşağım. Tamam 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 Yiğido. Aferin Yiğido. Tamam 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 uşağım. Aferin oğluma. Hani uşağım benim? Hani uşağım benim? Yiğido otur. Otur otur otur. Aferin aferin. Otur Yiğido bak nasıl sevdim seni. Aferin. Hani uşağım? Kim o Yiğido? Aferin oğluma benim. Yiğido'yu sevdik ya. Aferin Yiğido. Çaykur Rizespor. He? Yiğido. Bak yeşil mavi orada duruyor. Aferin şu an bak. Kalmıyor ya tamam. Yiğido. Ne uşağım? Ne oğlum şu? Ne Yiğido? Hani uşağım benim? Oo, hani uşağım benim? Tamam. Aferin oğlum. Aferin oğluma. Tamam şu. Yiğido. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Emice bizim arabayı kokluyor arkadaşlar. Bakıyor orada şey var mı? Babasının işemesi var mı onu kokluyor.
Kaç numaralı odada? Müdüre diyeyim oraya biraz sonra. Ama gel, beraber gidelim. Şeye sordum oradaki bayana. Tanıyorum dedi, onu tanıyorum dedi. Sordum abi dedi. Dedi, ben onun misafiriyim dedi. He iyi. Resepsiyona.
Bütün tekerlerini kokladı ya. Bak. Babasının ve kardeşlerinin kokusu var ya arkadaşlar, onu onlarla hasret gideriyor. Aferin Yiğido. Gel oğlum bakayım buraya. Gel. Gel Yiğido gel. Gel. Gel gel. Gel oğlum hadi gel gel. Gel Yiğido gel gel. Hadi gel gel. Hani oğlum benim? Hani Yiğido? Aferin uşağım. Aferin benim uşağım. Hani uşağım benim? Aferin oğlum. Hani Yiğido? Aferin oğlum hani. Ver elini ver elini ver. Tamam tamam aferin. Aferin Yiğido. Dalacağım mı lan yoksa bana? Tuzak mı kuruyor acaba? Ne yapıyor anlamadım ki. Yiğido. Yaptın mı lan hiç?
Erkan abi bunu salıyor musun?
He salayırım.
Evet, salon enerji var ha.
Şimdi bak ne ediyor bak.
Ha? Bir, bir salonu da.
Çökmez değil mi bize? Yok yok.
Yusuf abi sen Yusuf abi geldi arkadaşlar. Erkan abi yanına geldik Yusuf abiyle. Ananı ya.
Başkanım tahta kapıyı kapat, o giremez.
He. Abi az önce sevdim onu da ne olur ne olmaz yine şimdi.
Yok yok bir şey demez.
Riske girmeyelim. Hani Yiğit o?
Kalıplaşmış değil mi Yiğit bayağı?
Ha, çok kalıp oldu.
Git alalım. Git al. Git al.
<laughs> Ya manyak ya.
Bu rahatsız da oğlum.
Ulan harbi gitti ya, helal olsun ya.
Emizi oraya kadar ama.
<laughs>
İnmiyor mu? Yok daha inmedi. Bana da diyor. Gel, gel Emizi. Gel. Seni tilki seni. Kurnaz tilki.
Abi ha buraya bir tarla yapsaydın da bari.
Yavaş yavaş daha değil.
Havlular karamış mıydı?
Komar. Komar balini bununla yapar ya öyle. Kedi balıyla yapıyor.
He, biliyorum komar çiçeğinden yapaydı ha.
Evet.
Bulamadın ha oraya.
O dallara takıldı ki nasıl bulacak onu? Takıldı karaymış oraya.
O ne araya oraya?
Karaymış oraya.
Gel Yiğit o gel.
O ne epey ya.
Gel uşağım hadi gel. Pis pis. Hani pis pis. Pis pis.
Bu ne abi?
Pis pis.
O yabancı ceviz. Avu kestane. Avu gerçek ceviz. Avu da gerçek ceviz. Karşıdaki fındık. Her çeşit ağacımız var. Araya kiraz var, erik var. Karayemiş var. Karşıda sizin mi? Yok.
Yiğit o. Hadi oğlum. Çağırsan onu gelir mi Erkan abi şimdi?
Onu biraz arayacak. Gel Yiğit haydi. Haydi. O şimdi bir de kapatsak ben diye evde bir gelmez. Gelir yarıya kadar bakar biz oradan.
Ha buraya ne ifteri var ya. Aa bak geliyor.
Yarıya kadar gelir ya.
Şalye yiyor. Bak bir numara yapayım ha bakalım. Bak. Öyle anlayın var ya. Ne eşeksiz sen. Yakala. Onu anlar ha. Bak bak.
O kadar salak değil demek.
Aha. Bizim beton odası var ya Burçin Oda.
He.
Onu ha buradan kaptı.
Hadi ya.
Ee, Geldi ne?
Dal da he. Vay anasını ya.
Ama o da kaşındı ya.
Desene tehlikeli hiçbir şey.
Yaşını aldıkça sertleşiyor. Bir de buraya insan yok ya. Bayağı bir değişti. Sen bir şey yapar Yusuf abi.
Yapsana Yusuf abi.
Elini kaldırır, ben tutarım onu.
He ondan sonra
Ben yakalarım onu.
Yapsana abi. Bir kızdırsana Yusuf abi.
İyi dur.
Dalar abi ya.
ben, ben abi ben yapar da o kadar.
Ben kaparım onu. Yok koşar üstüne ama kaparım. Ne yapayım sen? Sağ ne oluyor?
yirmi odun doldurdu ya.
Sağ ne oluyor?
Bayağı ara ya Erkan abi yani.
Bulacak ki onu.
Hadi ya.
Bak sağ mı alman onu bulacağız. Ama yanlış yere herhalde.
Bu var ya tam av köpeği olacakmış da.
Ya da. Bul onu. Bul. Bul onu iyiydi.
Ben de geçeyim şuraya da ne olur ne olmaz.
Anda bulacak onu.
<laughs> İşi garantiye alarak. Artık iyi eski video değil.
Bul.
E, eğer onu bulup gelirse var ya harbi helal olsun ha.
İyi de bul onu. Bulur bulur. Sağ mı almanı bulur onu.
Ha sus lan sen daha. Kolpacı sen.
Hayır git bul onu. Git bul. Duyamadım sığır.
Açık olduğuna atayım bu ha.
Yok abi atma, boş ver ya.
Götürecek onu da yukarı.
Onu getiremez ya.
Götürün götürün. Ah yakala. İyi de. Yakala.
Çaylık odun doldu.
Onu bulmuş.
Ha, harbi buldun ha. Helal olsun valla.
Bak şimdi emiz Alman sarısı buna. Şimdi film başlar. Al gördüğün yukarı
Vay be. Nereden getireceğini de biliyor ama.
Ya da.
Getir onu buraya. Getir o Gülcan da tonu iki buçuk milyar.
Gürcan hakikaten.
Gel.
Bak bak şimdi Alman sarısı bunu. Şimdi onu ondan kaçırıyor ya.
<laughs>
Al onu emizi, al onu emizi. Al onu, al onu, bul onu. Al onu.
İyi Emize'ye bir şey demiyor. İyi alıştı ha.
Gel haydi. İyi de o. Yok demez.
Önceden emice şey yapıyor değil mi bunu?
Tamam.
Ya sen onu dişleyebilir misin Emize ya?
Yetişemiyor ki, yetişemiyor da.
Ya o büyük kütük.
Gidiyor yatağa dereye akşama kadar. Ha bu ne? Bunun ayaklar hepten yamuldu başka.
Yönünü buluyor ha yine.
He he. O öyle, öyle süratlidir ki.
Baksana piti piti nasıl kızıyor. <laughs>
Ona anasının gözü.
Su içmeye gitti oraya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.